Dorukan. Maçta ilk faul Beşiktaş'ın. Lens yerde. Ljajic geliyor. Ljajic kaleye son anda müdahale. Vönye ve seken top ağlara gidiyor. Yani... Çok ilginç bir an şu an V A R hakemlerine de danışıyor Cüneyt Çakır işareti. İşte pozisyon bu. Ramazan'dan sekiyor. Venyo. Cüneyt Çakır pozisyonu kendisi izleyecek. Pozisyon bu. Cüneyt Çakır pozisyonu izledi. Hayır diyor. Elle oynama var. İçeride üç Kasımpaşalı var. Şimdi orta geldi. Diagne'ye doğru. Diagne. Gökhan. Şut ve top ağlara gidiyor, gol. Sadiku. Kasımpaşa bir sıfır önde. on birinci dakika. Çok sert, çok düzgün bir şut. Sadiku bir sıfır. Yatarak müdahale. Trezeguet topu aldı. Trezeguet. Diagne yanında Trezeguet. Koita. İçeride dört Kasımpaşalı var. Orta geldi. Bir kafa, ikinci gol. İkinci gol Diagne. Cüneyt Çakır monitörün yanında. Evet. Bu da iptal. Daha öncesinde o pozisyonu izledi Cüneyt Çakır. Trezeguet. Tekrar pası Koita ceza sahasında. İçeri doğru Koita, kafa Diagne. Diagne iki sıfır. V A R hakemleri pozisyonu inceliyor. Koita sağ kanatta çok etkili oynadı. Trezeguet ile bu duvar pası. Koita kafayla bıraktı. Diagne topu ağlara böyle gönderdi. Lens. Bir orta daha. Kafa! Babel bıraktı ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. iki bir oldu. Mustafa Pektemek. Beşiktaş aradaki farkı bire indiriyor. Mustafa'nın golü. Sadiku kendini gösterdi. Şut! Üst direkten geri geliyor. Pavelka şimdi. Atiba. Diagne yerde. Cüneyt Çakır oyunu durduruyor.
Bu pozisyona bakıyor Cüneyt Çakır. Ve penaltı. Sarı kart elinde Fatih. Fatih sarı kart görüyor. V A R incelemesi sonrasında penaltıya hükmetti Cüneyt Çakır. İşaret geldi. Diagne. Diagne top ağlarda. üç bir. Diagne. Sadiku. Yerden şut ve top ağlarda gol. Pavelka. Pavelka. Kasımpaşa dört bir yapıyor skoru. Pavelka dört bir. Maç bitti değerli futbol severler. Kazanan Kasımpaşa. Kasımpaşa dört, Beşiktaş bir maçın skoru.